Tamam, 86 temel veya World Cup. Haydi bakalım. Ne geliyor? Biraz... Aa, ooo! Hayda! Lan Lucio geldi lan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tebrik ediyorum. Ozancım tebrik ediyorum. Tamam. Gönderiyorum. O zaman gönderdim. Tamam. O zaman devam. Aa dur lan, dur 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 dur. Ne oluyor? <laughs> Direkt bu geldi. Direkt bu geldi. Tamam. O zaman dur kadrona bakayım. Arada hafif oluyor. Tabii olur ya. Neyse artık o çok önemli değil. Kadroda hiçbir şey kalmamış harbiden. İstedikleri 92 Cruyff, Figo, Ronaldo, Zidane, Pele. Bunlardan başkası kurtarmıyor diyor. Hadi bakalım. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Kapatayım, dur ekranı kapatayım. Ekranı kapattım. Ben kendi şeyimi kapatayım. Dur, ben aslında açıyordum buradan. Haydi bakalım. Açtım. Açtım. En soldan mı başlayalım, en sağdan mı? Tamam. O zaman haydi bakalım. Kesinlikle, kesinlikle. Oh, ilkinde. Bakalım. Doğru yerde miyiz? Oy, kaleci değil. Kaleci değil, bravo. Bravo, bravo. Kaleci değil. Tamam. <laughs> Harbiden ha, sevindiğimiz şeye bak. Evet. Değil mi? Aa, Peti bu. Harbi Peti. Aa! Dur. Lan. Ha dur, tamam, yanlış şeye basıyormuşum. Drogba, hayır Drogba değil. Aa, bu defansif. Bu Peti ya. Moore değil. Peti bu. Tamam, kötü değil bak, kötü değil. Çok çok kötü değil. Diğeri. <laughs> Kaleci demesin. Hah. Petit Bennacer'in yerine net girer. Ufak. Yanına aynen bak, Bennacer'in yerine çok iyi olur. Moral yüksek tutun beyler harbiden. Lan dur.
Oy. Güzel, bu atak kartı olabilir. Evet, atak kartı. Atak kartı. Dribbling. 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 Hadi hadi dribbling. Dribbling hadi. Dribbling çok önemli. Bu net net atak kartı. Dribbling çok önemli. Geliyor. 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 Oo. O. Oo. Oo. Bir dakika, iyi bir şey geliyor lan. Lan iyi bir şey geliyor. Vallahi 87. Oy. Bravo, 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 bravo. Çok güzel, çok güzel. Daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Figo çok iyi bu arada. Figo çok iyi. Tamam. Şimdi istediğimizi aldık mı almadık mı? Bir dakika. Bir dakika, ben istediğimizi aldık mı almadık mı? Aldık. Değil mi? Aynen, aynen. Figo 5 skill. Tamam, devam. Konseyle devam. Aynen, bir de Efe'nin kadroda 5 skill yok. Son kart. Oh, hadi. Son kart. Güzel. Bence güzel. Oo, bir dakika. Bu R9 dayanıklılığı yalnız. Bu R9 dayanıklılığı bak ben söyleyeyim sana. Aa, kafa var ya. Efe kafa var. Bir anda mı? Hadi be. Ah be. Ama bir dur dur dur. Dur. Tamam, bir konsey bitti şu anda. Konsey artık yok. Aynen. Kendi şeyimize dönelim. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Alıyorum Figo'yu. Figo gelmese harbi bitmiştik bu arada. 1 milyon Figo. Yani yine Vieira'nın değerini düşünürsen altında kalıyor ama bence net çok güzel kart. Çok güzel kart ya. Ha, evet, cam oynayabiliyor. O da çok önemli. Figo mükemmel. Ve ayak dışı da var. Şunu ben bir alayım da. Yok yok, çok çok güzel, çok güzel. Tabii canım, 1 milyon 1.90. Gayet güzel kart. Ve çok az var zaten markette. Tabii ki buyur. Müsaade senin. Haydi bakalım.
O best bayağı iyi. Bravo. Bravo. Of. Tertemiz. Tertemiz. Sen chat, sadece chat'e bak. Bak ben bir şey demiyorum. Sadece chat'e bak. Chat ne olduğunu sana söyler. <laughs> Win vallahi. Tertemiz win. Tertemiz. Ohoho. Aman aman. 86 artı. World Cup veya normal hero. Efe gözünü kararttı. Hemen verelim kadroyu. Neyse tamam, bunu da açacağım bunda. Tamam. Açtım. Haydi bakalım. Ne geliyor? Ya oğlum ya. Bu Cruyff bela oldu başımıza ya. Vallahi bela oldu başımıza ya. Güzel kadro. Gayet iyi. Yani Cancelo falan win. Tamam, kadro bu. Tamam. Ne yapayım? Açayım ben şimdi paketlerini. İnakçı senin sayende yaptım. Allah razı olsun. Bir de gruptan çıkarsak var ya çok daha iyi olacak. Oğlum 3 tane 84 artı yuva yıkıcı Inaki. 3 tane 84 monitörü kapa. Ama çok duplicate verecek. Açıyorum o zaman ilkini. Hadi ortadakini açtım. Hayır abi, gold veremezsin ama ya. Gold verme lüksün yok oğlum senin ya. Alexander Arnold'u hiç veremezsin ya. Yani bu gelse ne olur? Ekvador elendi zaten. Oha, kulüpte hiçbir şey yok lan. Diğerini de açıyorum. Mete. Vazgeçtim açmaktan. Bu ya. Haydi. Hadi özel kart. Aa, ikon, ikon, ikon. Ya hayır, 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 ikon gelmişti. Aa. Ah. Kötü bir stoper değil bu arada. Sadece boyu kısa. Oho. Rice. Eins, Weins, Rice. Haydi. Benzema. Oğlum, Mbappe gelemiyor ki. Yok yok vallahi yatacağım. Vallahi yatacağım. Oo. Güzel, bu iyi. Bu iyiymiş. Bu iyi. 2 dakikada yapar ikonu zaten. Tamam hadi yap. İkon da yap. Hadi al. Al ikon da yap. Al bıraktım al. Al bıraktım. Al yarına YouTube'a video yok. Al. Al gitti. Video gitti.
<laughs> Al lanet, aynı lanet gelsin, al yap. İkon yağacak başımıza. Konsey, ha bir de konseyle bir 30 dakika daha kitleyin bana. Daha token gelecek gelecek. Ulan şimdi Murge harbiden ha. Açtım. Haydi. Ya abi, abi yani bir şey diyeceğim de bak. Bak. Beyler. Bakın. Bak ben bugün kötü bir şey açmadım ya. Açmıyorum abi. Açmıyorum ya. Açmıyorum ya. Ya. <laughs> Ya harikayız ya. Harikayız ya. Oğlum adama Cruyff açtık lan. Webcam'de uyku moduna girdi. Yani ben ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim ki? Yine win. Yine win. Vay anasını abi. Vay anasını ya. Meteciğim hayırlı uğurlu olsun ya. Sen hak ettin ama bak o kadar bizi bütün paketlerini açtırdın. Gittin bir de üstüne 2 dakikada ikon yaptın. Sen bunu hak ettin be abi. Bir ikon daha patlar. Ben kaçar artık. <laughs> Ben bugün zirvede bırakıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Güzel bir yayın oldu. Baya baya bir şey açtık. Baya baya yani. Çok çok win'di be abi. Bugün win win gecesi oldu yani.